Sadıklar Planı Tebliğleri Celse yirmi üç, yirmi bir bin dokuz yüz altmış üç. Plan merhaba. Soru: Merhaba, söyleyeceklerinizi memnuniyetle dinliyoruz. Plan: Dinlemek akil insanlara has bir hususiyettir. Hususiyetse ruhun kendisindeki akillikten ileri gelir. Dipnot: Akillik, ruhsal akıl, maddi olmayan akıl. Kitaba dönüş. Ol zaman müşrikler şunu demişlerdi: İstersen önümüzdeki perdeyi de kaldır. Biz gene bildiğimizi işleriz. Ta ki cehennem azabı onların boynunda dolalı olsun. Şu şuurlara bakın. Bu derbederlik, bu takdirsizlik, bu nizamsızlık niçin? Şu şuurlara bakın ki bakışınız etkili olsun. Taşıdıklarınız, taşıyacaklarınızın yanında çok azdır. Hele taşıyıp geldikleriniz, hele onlar. Kat kat açılan bir perdenin en dibinde kendimi görüyorum. Öyleyse ben, benim perdemim. Şaşkınlığı perdesizlikten arınmayınca bulamazsınız. Arılık uygunluktadır. Gece inmeden ışık için malzeme gerek. Malzemenin en iyisi gerçek değerde olan aşk ve bilgidir. Bunlar iman arabasının iki tekerleği. Biz sizi değil, siz bizi çekersiniz. Ayrılık basamağına bastığınız son adım, kavuşma basamağının ilk adımıdır. İşte hüner son adımla ilk adımı aynı kudrette atmaktır. Güç, külli şuurun denizindeki enerjidir. Niyet, külli şuurun yoludur. Haslet, külli şuurun damarlarıdır. Ahenk, külli şuurun hücreleridir. Bunlarsız iman arabasına binmek, inmekten beterdir. Kavuşmanın verdiği hazzı sadece kavuşmak verir. Safha be safha atlanan, safha be safha geçilen, uğraşılan, temaşa edilen şu realitelere bakın. Korkunç bir iradenin altında, şimşekler çakan bir enerjinin altında, parçalanan bir mermer, bir heykel gibi teker teker dökülen şu nefsaniyete bak. Heykel parçalanır, heykelin fikri kalır. İşte ruh, müteal, cevher bu fikirdir. Karşınızdaki meseleyi kabuk kabuk, parça parça, bütün bütün soyun ve kırın. Elinizde tek bir şey kalacak. Parlak ve yakıcı. İşte gece inerken aydınlatıcı malzemeniz bu olacak. Rabbimin imanı, üç bilginin cem'i, kainatın tek sebebi.
Sadıklar Planı'nın üçüncü kademesi. İstasyon iki. Dağılacak bulutlar için fırtına lazım. Yıkanacak kalp için zemzem lazım. O ki görünüşte sudur. O, ilahi dalganın etrafına sıçrayan zerreleridir. Hani zemzeminiz? Hani? Ve yalvararak diz çöktüler. Onlar bizi yolumuzdan çevirmek istiyorlar. Sen ki Rabbimizsin, mani ol. Olundu. Şu karşıdaki dağ, oraya çıkacağız. Yol yok. Oraya kimse çıkmadı. Sizin açtığınız yoldan çıkılacak. Siz yol açmasını bilir misiniz? Uygunca açabilir misiniz? Uzun zaman bozulmadan kalacak şekilde yapabilir misiniz? Evet mi, hayır mı? Soru. Evet. Plan. Evet demek için evetin manasını bilmek. Bilmek için de manaya gömülmek lazım. Keder aşk olmadığından, hüzün aşkı bilmediğinden, ıstırap aşkı hiç görmediğinden. Yazık, perişan, darmadağın. Tutun kaldırın nafile. Yığılacaktır. Zira verilen enerjinin deposunu yapamayacak kadar çürük ruhlu. Akım geçti, tahammül yok, çökecektir. Pırıl pırıl bir saha, üç tane direk. Birinde bilgi, birinde iman, birinde aşk yazılı. Üzerlerinde ateş yanıyor. Bu ateşin etrafında dolaşanlar var. Küçük kelebek gibi. Ateşin içine giriyorlar, çıkıyorlar, yanmıyorlar. Her giriş çıkışta daha büyüyor, daha hız alıyorlar. Direklerin dibi ilahi bir mavilikte suyla dolu. Bunlar suyun içinde. O suda kainatlar görünüyor. Dalga dalga, yığın yığın. Savruluyor, toplanıyor, dağılıyor, küçülüyor, bölünüyor. Fakat hepsi düzenli. İman, bilgi, aşk. Allah'a ısmarladık. Celse yirmi dört, yirmi yedi, yedi, bin dokuz yüz altmış üç, Kademe dört. Plan, evet. Soru, merhaba. Plan, kötülüğün karşısında ancak kötülük vardır. İyi olanlarla yoldaş olun. Onlar ki fikirlerinin eridirler. Henüz bütün olarak istenilen aşamaya geçmediniz. Bu geçişiniz toplu olarak olması icap eden bir geçiş idi.
Fakat ferdi geçişler daha müsait bulunduğu için her biriniz teker teker yoklandınız ve tıraşlandınız. Hakim olan hikmeti bilen değil, hikmete uyandır. Bilip de uymayanlar hakim değildir. Hükmü yalnız o verir. Hakkı yalnız siz alırsınız. Hüküm ile hak arasındaki durum sizlerin realitenizdir. Hakkınızı alın. Yeni hükümler var. Sevgiden yana hiçbir şeyde mükemmellik olamaz. Kemalin tek kelamı sevgidedir. O, sonsuz küçükten sonsuz büyüğe kadar her şeyin içini dolduran asli kelamın özüdür. Birinci talimat. Her türlü faaliyet ve yayınlarınızı tamamen bilebildiğiniz kadar yukarıyı anlatmaya sarf edin. İkinci talimat. Aranızdaki koordinasyonu hissilikten çıkartıp fikriliğe ve prensip andına getiriniz. Öyle ki biriniz doğuda biriniz batıda bile olsa ruhunuzun asli irtibatı o noktada toplansın. Zira sizler ancak belirli bir mekanın ve tesir planının adamlarısınız. Siyah perdenin kalkışı olmuştur. Bundan sonra medyuma yardımcı olacaksınız. Sizlere pratik bilgi dahi gereken duruma göre verilecektir. Onun durumu güç, çetin ve zordur. Ensesindeki ağırlığa ortak olun. Ağır bir imtihan geçirmiştir. Geçirmiştir ama ancak yüzde altmış kazandı. Yüzde seksenini bulabilirdi. Bunda da biraz sizin eksiğiniz ve hatanız var. Çünkü o yüzde yirmi onun başaracağı, yalnız başına yapabileceği bir dava değildi. Kendi hak ve kapasitesinin en son imkanlarına kadar inmiştir. Daireniz mutlu bir dairedir. Işığınız zannettiğinizden daha parlaktır. Sesiniz bildiğinizden daha yüksektir. Fakat ne var ki sabır lazım. Bu hafta içinde görmüş olacağınız rüyalarınızı aynen kaydediniz. Ve gene bundan sonra pazartesi günleri bir araya geliniz ve değerlendiriniz. Gören göz için her şey apaçıktır. Dil bilmediği zaman iki çataldır. Bildiği zaman artık o dil değildir. O kimseler ki kıldan çadırlarını söktüler ve aşağıdaki çöle yürüdüler. Bu çölde felaket ve ölüm kuşları vardı. Hiçbiri çıkıp da demedi ki hani azığımız? Ve vaki oldu ki bilmeden gideceğin yer ardını görmediğin duvarın ardını bilmek gibidir. Uzunca bir sessizlik oldu ve celse bitti.